Şu anda Topçular'dayız. Topçulardan e, köyümüzün
Vallahi bana bak, eğer erkekseniz burada fotoğrafı çekecek bir yer var.
İki üç tane al.
Çıkacak o şeye, Karaburun'a.
Şöyle ha, ileri, ileri binin binin binin.
Nereye?
Yok.
Karaburun'a çıkacak, öyle çekecek Bahadır'ı.
köyümüzün üçüncü mahallesi,
Gibi gibi çıkar yani.
E, erkek seni izlerken araba gitmiyor mu?
Araba gitmiyor işte.
küçücük mahallesi olan Bahadun Mahallesi'ni görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
Sen oraya otur, çeke dur abi, biz otur, gidelim yavaş yavaş.
Gel gel Kemal.
<laughs> Gel gel.
Bak şu kızılızı doğru çek.
Tamam tamam.
Nereye?
Bak şöyle yavaş yavaş bak ileri doğru git.
Otur şuraya. Şuraya otur.
Bak bak bak, bak böyle gel biraz.
Gel.
Tamam.
Bak inekler falan var, bak orada ileride.
İleride. Gel gel.
İnekleri yakın görüntüyü al.
Bu tarafa doğru gel, bu tarafa doğru gel gel.
<coughs> Gel böyle biraz.
Tamam döneceğim. O hızlı, o hızlı dönmek istemiyorum ya.
O- otur otur şuraya. Yavaş yavaş gidelim.
Karadaş çek.
Arada. Bunlar hep fotoğraftan biliyor musun?
Ee, bilgisayar atıyorlar abi, istediğin kareyi alıyorsun.
Ha.
İstediğin şekilde.
Döndürüyor değil mi?
Büyük fotoğrafı da söylüyor.
Ha, fotoğrafçıya vereceğim ben.
Yeter ki kameranın çözünürlüğü, çözünürlüğü iyi olsun.
Benim otuz sene tablede otuz senelik fotoğrafçım var, ona vereceğim.
İşte adam duvardan duvara yapabiliyor. Grafik olacak, grafikçi.
Ha, o yapamaz. Grafik.
Grafikçi olacak. Bizim mahallede var.
Ona, ona düzelttirir. Grafik güzel düzeltiyor mu?
Abi sen bunu bu şekilde hiç ellemeden direkt grafikçi var. Bunun e, bilgisayar atılan kabloları var. Onlar da getiriyorsun, veriyorsun. Adam çık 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 beş dakikada atıyor. Sana diyor ki ben nasıl istiyorsun? Sana ekranda gösteriyor sana. Köyü komple alıyor böyle. Tamam mı? Büyütüyor. İstediğin şekilde büyütebildiği kadar büyütüyor.
Kızılöz.
Evler tek tek görünsün.
Öyle yapacağım.
Ve şu anda Bahadunlu Şaban'ın
Bak bizim mahallede tam o ışıklar var, aşağıda ışıklar.
sürüsü ineklerini görmekteyiz arkadaşlar.
Tam o karşıdaki ışıklar orada grafikler, grafikler hepsi var böyle.
Benim ona vereceğim.
Görüntüyü biraz da yaklaştırayım da inekleri tam görün istiyorsanız.
Kameranı.
Ne yapayım?
Sen mi diyorsun?
Yok.
Az çek az.
Yok bir de rahat var. İyi ya.
Yok gitmedi, elinde gitti.
Yedek pil yok mu? Vardır abi, yedek pil nerede?
İyi iyi, hep çekme.